Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün güzel bir uçak oyunuyla karşınızdayız. Bu da tabii ki güzel bir tanıtım videosu. Evet, tanıtım videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Savaş simülatörü yazsanız çıkar arkadaşlar bu oyun. Gördüğünüz gibi leveller var. Ben kendim incelemek amaçlı girdim böyle gördüğünüz gibi. Yani güzel bir oyun. Şimdi burası arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Later Spin yazıyor arkadaşlar yukarıda. Ona tıkladığınız zaman böyle çark gibi bir şey çevriliyor. Onu da daha yeni gördüm sanırım. Bir kere çevirmiştim. Bakalım ne gelecek. İki hakkımız daha var. Ha, dur, stop stop'a basmayı unuttuk lan. O uçak geldi. Acaba ne işe yarıyor? Neyse. Yeniden çevirelim. Para geldi. Yeniden çevirelim. Ne geldi? Dalga bin, dalga yüz dört. O zaten ilk başta verdiği uçak arkadaşlar. Parayı görüyor musunuz ama? Para ekstra ekstra. Onu biriktirmek için kaç yıl uğraştım ben. Gel arkadaşlar böyle e, geçen de gördüğünüzde bu oyun yoktu. Nasıl olduysa arkadaşlar A P K'lı falan. Tabii A P K'lı yükledim. Şimdi yalan konuşmayayım. Şunu çok seviyorum ya. Şu şu araba efso. Ha, uçak. Araba nereden çıktı? Uçak efso arkadaşlar. yüz, yüz kişi uçağa binebiliyor. Böyle teslimatlar, kargo teslimatı falan onun gibi bir işler yapıyorsunuz. Şu anda oyunun gelmesini bekliyorum. Geldi. Furusti. He. Bunu arkadaşlar sağ ekranı sağa sola çevirerek yapıyorsunuz. Hızı gördüğünüz gibi şu anda yükselttim. Hmm, evet. Çok güzel. Bu Bırakırs var arkadaşlar orada. Bırakırs el freni. Gördüğünüz gibi turuncu olan ise arkadaşlar şey, o da tekerlekler. Gördüğünüz gibi onu hemen tekerlekleri kapattık. Ne o adamı mı takip etti? İki fit yapalım.
Dostum ne yapacağım ben seni? Seni mi takip edeceğim acaba? Gördüğünüz gibi şu önümde yamuk bir kare var. Onu takip edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi tekerlekler kayboldu. Neden? Loading Gears diye bir düğme var arkadaşlar. Ona bastığınızda tekerlekleriniz gidiyor. Kapanıyor otomatikmen. Ben anlamadım. Ne oldu şimdi? Ne olacak? Ne yapıyoruz ki biz böyle salak salak? Bu, bu adamı neden takip ediyorum ki ben? Yani oyun neden takip ettiriyor daha doğrusu? Kesin şuradaki yıldızı alacak bizi. Oha! Ne yapıyorsun abi? E, yıldızı alacağım. Dur, yıldızı alayım. Evet, yıldız geldi. Tamam şimdi. Dur dur dur. Arkadaşlar ne oldu lan? Takla attık anasını sayın seyirciler. Dur. İndirelim. Ha, uçağı yıldızı aldıktan sonra uçağa geçecekmişiz. Onu anladım. Yani yarış gibi. Burada herhalde bahçe sulama veyahut da yangın söndürme olacak. Ha, bunlar. on beş kişi. on kişi, on beş kişi, elli kişi. Bu uçağı daha çok beğendim. Hem sarı. Renk seçiciliğim de var. Şöyle diyebilirim. Ya, zaten. Bakacağız inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada kanatır böyle gördüğünüz gibi hareket ediyor. Ben aşağı doğru çekince ekranımı o yukarı doğru, ben yukarı doğru eğince o da gördüğünüz gibi aşağı doğru çekilecek. Dur, şu şöyle gerizekalı şeyleri kapatalım. İki tıkta hareket edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarpı iki yaptım. Neden öyle daha kısa sürüyor yani. Size de tavsiye ederim. Dur şimdi. Ha, buraya en son gireceğiz. Buraya en son gireceksek o zaman şu kahverengi grili yere gideceğiz biz. Gidelim o zaman. Tamam. Yani grili yer dedik ama ne, ne yapacağız? Evet, ne yapacağız? Aha burası.
Ha, o zaman aa, doğru bak. Arkadaşlar buraya dur lan, orada bir şey var. Alayım onu hemen. Dur, geri dönüşte alırız onu. Buraya gideceğiz biz. Biz buraya gideceğiz. Şöyle azıcık hızlı. Bakın bir çarpı yapınca kısalıyor. Çarpı iki yapınca bakın gördüğünüz gibi hızlanıyor. Drop. Güzelce sulayalım buraları. Sula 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 sula. Tamam. Şimdi bu yeşilli yer gördüğünüz gibi şurada radar bir çarpı var. Ona göre böyle radar üç çarpı olsun. Evet. Geldik. Buraya geldiğimizde oyun dropluyoruz ve burası da yıkanıp oyun bitiyor. kırk bin T L bir bile falan var. Şurada bile. Burası neden böyle? Ha, evet. Şöyle buraya da bakalım. Ya bunu çok istiyorum ya. Ya bunu çok istiyorum. Ne var ya. Bu arabayı çok istiyorum ama maalesef bunu almak zorundayım. Alınmıyor. Neden olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Oha, denizden kalkacağım. Denizden kalkacağım. Ya ben ya. Oha, denizden kalktım. Oha. Çüş. Oo. Dur çarpı iki yapalım da bari. O arkadaşlar. Vay be. Buraya mı gideceğiz bakayım? Ne olduğunu da göremiyorum. Dağ gibi yokuş bir yer ya orası. Olabilir. Her neyse. Şimdi şu yıldızı alalım bakalım. Evet. Güzel puan aldık. Yıldızı alacağız.
Şu an sesine bak. Evet, yıldızı da aldı. Hadi dostum. yüz otuz üç, yüz otuz beş, altı, yüz otuz altı kilometre hızla gidiyor en fazla. He, şimdi de suya iniş yapacağız. Oha. Dur, hızı keseceğiz bu, bu zamanda. Böyle dimdik değil, şuradan çekeyim. İndirdim. Abi, Efso indirdim. Bunu da sizlerin karşısında yapmak yemin ederim insanı heyecan yapıyor ya. Vay anasını sayın seyirciler. Güzel bir tanıtım videosuydu. Hatta son bir çark çevirelim sizlerle. yirmi bin T L ödülümüzü de aldık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve koronaya yakalanmayın diyorum.